Merhabalar. Stratejik yönetim dersinin geçen hafta anlattığımız, daha doğrusu bir önceki videoda anlattığımız kısmını tamamlayacağız. Orada işletme analizi ya da kurum ya da ülke analizi olarak geçmişti. Bu analizi anlatırken birkaç noktaya temas ettik. İşte işletmeyi analiz ederken ya da kendimizi, kurumu ya da ülkeyi analiz ederken üstünlüklerimizi, zayıflıklarımızı, finansal durumumuzu, temel faaliyetlerimizi yerine getirirken rakiplerle kıyaslamak yapmak gerektiğini, öz yeteneklerimizi tam olarak netleştirip, varlıklarımızı ve yeteneklerimizi belirleyip, kritik başarı faktörü neyse stratejimizi onların üzerine işletmeyi analiz ettikten sonra, kendimizi analiz ettikten sonra, ülkemizi analiz ettikten sonra stratejimizi ona göre kurma üzerine bahsetmiştik. Belli bir noktaya kadar getirdik. Varlıklarımızın, yeteneklerimizin ne olduğunu, temel yeteneğin aslında değerli olan, nadir olan, taklit edilemeyen bir şey olduğunu, ikame edilmesinin kolay olmadığından bahsettik. Oradan değer zincirine geçmiştik hatırlarsınız. Değer zincirinde bir kısmını anlattık ve değer zincirinde iki temel şey var. Ya aynı ürünü daha makul bir fiyata vererek müşteriye değer katarsınız ya da farklılaştırarak ürünü diğerlerinden daha farklı hale getirerek daha çok paraya satarak, aynı maliyette ama daha farklı bir ürün olarak satarak daha çok para kazanabilirsiniz diye örneklendirmiştik. Burada değer zincirinin işte neleri yaparak yerine getirdiğimizi, temel faaliyetler ve destek faaliyetler olduğundan bahsetmiştik. Onların üzerine de işte değer zincirinin değer nasıl yaratıldığının anlatırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini belirtecek noktaya gelmiştik. Şimdi de oradan devam edeceğiz. Burada değer zincirini analiz ederken ve bunu hangi safhalarda gerçekleştirdiğimizi ortaya koymaya çalışırken dikkat etmemiz gereken temel husus, bizim işimizi yerine getirirken yaptığımız temel faaliyetler neler? Bunların altında yerine getirdiğimiz faaliyetler neler? Onları net olarak ortaya koymamız lazım. Burada tabii destek faaliyetleri de ve onların alt gruplarını da çok ayrıntılı şekilde biliyor olmamız lazım. Doğru şekilde yapabilmek için. Bunun dışında bütün bu faaliyetlerin, temel ve destek faaliyetlerin müşteriye yönelik neler ortaya koyduğunu, nasıl değer yarattığını ve bunların bize kaça mal olduğunu. Şimdi bir faaliyet yerine getiriyoruz ama bu faaliyet acaba gerçekten müşteriyi mutlu ediyor mu? Ya da müşteriye bir şey katıyor mu? Değer yaratıyor mu? Ve bu değer yaratıyorsa bunun maliyeti ne bize? Yani bazen hiç değer yaratmayan faaliyetler yerine getiriyoruz. Tamam, değer yaratıyorsa bile bunun maliyeti acaba o değere değer mi? O değer kattığı değere hani maliyet açısından değerlendirmek gerekiyor. Bu açıdan değer zincirini mutlaka baştan bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Maliyeti ve müşteriye kattığı değerle aradaki kar marjını artırmak için neler yapılabilir? Maliyetini düşürürüz mesela, iptal edebiliriz o faaliyeti, hiç yapmayabiliriz. Ya da o farklılaştırarak müşteriye daha yeni bir ürünmüş gibi, daha farklı bir avantaj sağlayacak, fayda sağlayacak bir ürünmüş gibi sunarak fiyatını artırabiliriz. Bunu yapabilmek için bu analizleri doğru şekilde gerçekleştirmemiz lazım.
Tabii bunun dışında finansal durumumuzla ilgili hem bireysel hem işletmenin hem kurumun hem de ülkenin finansal durumu çok önemli. Tabii ülkelerde gelir tablosu ya da bilanço olmaz ama nakit akım tablosu olmaz ama işletmelerde bu vardır. Bireylerde de vardır aslında bu. Hani sizin ne kadar para geldiğini, paranın ne zaman nereye aktarıldığını, nasıl harcandığını ve gelenle gidenin birbirine denk olup olmadığını aslında yapıyor olmanız lazım. Bilanço ismini öyle koymasanız bile bireysel anlamda ama işletmeler zaten bunu mecburen yapmak zorundalar. Çünkü Maliye Bakanlığı ve vergi denetimleri bunun üzerine yürüyor. İşte işletmelerdeki mevcut durumu gösteren o finansal tabloları, 3 tane temel tablo var. Bilanço, gelir tablosu ve nakit akışı tablosu. Bilançoda belirli bir tarihi itibariyle firmanın varlıklarının ve yükümlülüklerinin, borçlarının parasal değerlerini bir tabloda gösterirsiniz. Denk mi değil mi diye ve denk olması beklenir, umulur. Gelir tablosundaysa kar zarar tablosu olarak da adlandırılır bu tablo ve işletmenin belli bir dönemdeki gelirleriyle giderlerinin arasındaki fark olup olmadığını, fark olumluysa kar, olumsuzsa zarar olarak ortaya çıktığını gösteren tablodur gelir tablosu. Nakit akış tablosu ise belli bir dönem içinde gelen parayla giden paranın yine dengelenmesini sağlayacak bir süreç bu. Hani sene sonunda 1 milyon lira gelecektir ama siz o sene içinde en sene sonunu beklemeden 100 bin lira harcayacak durumdaysanız ve bunu nakit olarak yapmak zorundaysanız ve 100 bin liranız yoksa sene sonunda 1 milyon lira olacak ama sene içinde 100 bin liranız yok, batarsınız. Böyle çok büyük firmalar bundan dolayı batıyorlar. Yani dönem içinde harcamanız gereken paranın da finansal anlamda nakit akışının sağlanması lazım. Bu önemli. Zaten üst yönetim bunlarla sorumlu. Birçok temel muhasebe kitabında ya da bizim işletme stratejisi, stratejik yönetim kitabında bu tabloların örnekleri var bilançonun. Yani dönem varlıklar ya da işte sabit varlıkların bir tarafta olduğu, kısa dönemli borçların, uzun dönemli borçların ya da öz kaynakların diğer tarafta olduğu bir tabloda bunların birbirine denk olmasını sağlayacak, yıllara sari olacak, yıllar itibarıyla tablolar oluşturmak zorunda. Tabii buradaki amaç ne? Kısa vadeli borcun çok olmaması, uzun vadeli borcun karşılayacak şekilde ve öz kaynağımızın da işletmeyi döndürecek şekilde olması gerekiyor. Dönem varlıklar işletmenin dönem içinde olan, alınan, satılan sabit varlıklarsa işte bina, makinalar, teçhizatlar gibi şeylerden oluştuğunda en azından basit bir şekilde anlatmış olayım. Yine gelir tablosunda işte satış hasılatının, satılan malların maliyetinin, buradan elde edilen temel faaliyet kar ya da zararının, işte üzerinden harcanan destek faaliyeti olarak yönetim giderlerinin, buradan düştüğünde, yönetim giderleri de düşüldüğünde temel faaliyet karından ya da işte o paradan faaliyet dönem karının oluştuğunu, yine diğer giderleri ve gelirleri ekleyip çıkartarak vergi öncesinde net kar ya da zararı bulup vergiyi de hesaplayarak elde ettiğimiz dönem içindeki kar ya da zararı oluşturan şeye biz gelir tablosu diyoruz.
Bir de nakit akış tablosundan bahsetmiştik hatırlarsanız. O da dönem içinde gelen paranın hangi tarihlerde ne zaman nereden geldiği ve hangi tarihlerde ne zaman nereye harcanacağı ile ilgili bir tablo olacak bizde. Bunun dışında bazı oranlar var. Bunu genellikle yatırımcılar ya da işte diğer şirketi tanımak isteyen, finansal durumunu öğrenmek isteyen dışarıdan kişiler ama aslında içerideki karar vericilerin kullanması lazım. Yani bizim dönen varlıklarımız ne kadar kolay şekilde kısa dönemli borçları kaldırıyorsa, elimizdeki para miktarı onu hemen ödemeye yetiyorsa bu aslında işletmenin iyi durumda olduğunu gösterir. Buna cari oran ya da asit test oranı denir. Çok ayrıntıya girmesek bile bunları da öğrenmekte fayda var. Bazı oranların cari oran, asit test oranı, toplam borç oranı, borç öz kaynak oranı gibi işletmenin genel durumunu görmesini sağlayacak yönetici için, karar verenler için. Bu ülkeler için de böyle. Yani dışarıdan aldığınız borçları bir şekilde ödemeniz gerekiyor. Öyle ya da böyle. Bu dışarıdan aldığınız borç sizin o yıl içinde döndürüp ülkeye kazandırdığınız dövizden daha yüksekse bu borç ödenemeyecek hale gelmiş bir durumdadır. Dolayısıyla o sizi sıkıntıya sokacaktır. Bu anlamda karar vericilerin de buna göre hareket etmesi gerektiğini söylememiz gerekiyor. Kaldıraç oranları adı altında bazı oranlar var. İşte işletme sahiplerine ait sermaye ile borçlar arasındaki ilişkiyi ve işletmenin varlıklarının ne kadarının borçları karşılayabildiğini gösteren oranlardır kaldıraç oranları. Bu da yine işletmenin gücünü ortaya koyan, ülkenin gücünü ortaya koyan, sizin gücünüzü ortaya koyan oranlardır. Bunların da bilinmesi yöneticilerin karar vermesini sağlamak anlamında önemli oranlardır. Bir de karlılık oranları var. İşletmenin karları üzerine odaklanarak karlılık oranlarının faaliyet sonucu elde edilen karların çeşitli varlık ya da kaynaklarla ilişkilendirilmesiyle. Yani siz işte toplamda 100 bin lira kar ettiğinizi zannediyorsunuz ama ne kadar para sermaye koyarak bu parayı kazandığınız da önemli. Yani 100 bin lirayı 3 milyon lira koyarak elde ediyorsanız zaten 3 milyon lirayı şu anda başka bir yere koysanız bankaya size getireceği para belki bu 100 bin liranın 10 katı kadar oluyor. Dolayısıyla bu aslında çok yüksek bir kar değil. Karlılık oranları düşük. Özellikle enflasyonla karşılaştığında o hale gelmiş demektir. Bu da önemli. Yani siz kar ettiğinizi zannediyorken karşılaştırmanız gereken bazı oranlar var. Onların ne olduğunu bilerek onlarla karşılaştırdığınızda gerçekten reel durumun ne olduğunu ortaya koyuyorsunuz. Bir başka durumsa verimlilikle ilgili. İşletmenin varlıklarının ne derece verimli kullanıldığını değerlendirmek gerekiyor. Bu verimlilik oranları diğerleriyle kıyaslandığında gerçekten bize işi doğru yapıp yapmadığımızı, bu varlıklarla ilgili olabilir, stoklarla ilgili olabilir, alacaklarla ilgili olabilir. Hepsinin verimlilikleri var. Yani siz alacaklarınızı belli bir tarihe kadar zamanında alamıyorsanız ve çok uzuyorsa, özellikle enflasyonist ortamlarda alacağınız geciktiği sürece aldığınız para aslında düşüyor demektir. O zaman ona göre sistemler kurmanız gerektiğini söylüyor bu oranlar.
Piyasa değerleri oranları var. Bu da işte yatırımcılar için özellikle firmanın, işletmenin nasıl değerlendirildiğini ortaya koyuyor. İşte burada da yine fiyat kazanç oranı, hisse senedinin piyasa fiyatıyla hisse başına düşen kar gibi çeşitli ölçümler ve oranlamalarla ortaya konuluyor. Ülke bazında da tabii bu tip yatırımlar piyasa değeri oranı değil de ülkenin yaptığı şeylerle ülkeye giren yabancı sermaye, direkt yabancı sermaye yatırımlarını etkiliyor. Bu açıdan da çok önemli bizim yabancı sermaye yatırımı almamız. Hem de onların sayesinde ürettiğimiz teknolojik anlamda yenilik yaptığımız durumlarda ihracatımız da artacağı için ödemeler dengemiz, yani borçlarımızı daha kolay dövizle ödeme şansımız ortaya çıkıyor. İşletme işlevlerinde yine durumu belirlemek de çok önemli analizi yaparken, özellikle rakiple kıyaslayarak üstün müyüz, zayıf mıyız? Hangi faaliyetlerde daha iyiyiz, hangi faaliyetlerde daha gerideyiz? Bunu mutlaka belirleyip ortaya koymamız gerekiyor. İşlevleri de ortaya ayrıntılı şekilde çıkartmamız gerekiyor. Bunlar genellikle üretim işlevleri, pazarlama işlevleri, finansman işlevleri, araştırma ve geliştirme Ar-Ge faaliyetleri, insan kaynakları ilgili işlevler ve yönetim organizasyonu işlevleri. Tamamını dikkatli bir şekilde rakiplerle üstün müyüz, zayıf mıyız diye kıyaslamamız, bu işlevlerdeki eksikliklerimizi ya da üstünlüklerimizi görerek stratejimizi ona göre belirlememizi sağlayacaktır. Ve son nokta, ilk başta söylemiştim, birinci kısımda da anlatmıştım, kritik başarı faktörü. Bütün bu analizleri yaptıktan sonra her şeyimizi iyi zannediyorsak bile aslında belli noktalarda dikkat etmemiz gereken kritik başarı faktörleri vardır ki bu hemen hemen her iş kolunda, her işletmede, her durumda işte başarıya ulaşmayı kolaylaştıran faktörlerdir. Kritik başarı faktörleri başarıya ulaşmak için dikkat edilmesi gereken püf noktalardır aslında. Ve bu faktörler işletmenin yeteneğiyle ilgili olabileceği gibi bazen de işletme dışı çevresel unsurlarla da ilişkilendirilebiliyor. Kritik başarı faktörleri işletmenin her düzeyde farklı faktörlerinden oluşabilir. Dolayısıyla da her kademede ve her faaliyette bu faktörlerin var olup olmadığı da mutlaka analiz edilmelidir. Burada tabii yine işletmeyi analiz ederken, kendimizi, işletmeyi, kurumu ya da ülkeyi analiz ederken bazı teknikler var kullanabileceğimiz. İşte işletme analizi yaparken bu bilgilerin kaynağını doğru şekilde bulmamız lazım. İşletme içi kaynaklar olacak bunlar. Mesela son 3 yıllık bilançosunu, gelir tablosunu, nakit akım tablosunu ve yönetim kurulu faaliyet raporlarını inceleyebiliriz. Ayrıca işletmenin ya da işte ülkenin içinde bulunduğu çeşitli kurumlara ait raporları gözden geçirebiliriz. İşte aldığı, sattığı, ihracat yaptığı, ithalat yaptığı ilişkilerle ilgili, nelerin ithalatı, ihracatının yapıldığı ile ilgili. Ve tabii ki bunun dışında çeşitli görüşmeler, mülakatlar yaparak bilgi toplayabiliriz. Ve tabii işletme analizinde işletmenin varlık ve yetenekleriyle faaliyetlerindeki sonuçlar rakiplere göre kıyaslanma yapıldığı için üstünlük ve zayıflarını belirlemeye çalışmak açısından da bu teknikleri kullanmak çok önemli deyip ikinci kısmı da bitiriyorum. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki konuda tekrar buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.